Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve eşrafil murselin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni ve elhikna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke ente cevvadul kerim. Kıymetli kardeşlerim, bugün namaz öncesi temizlikten bahsedeceğiz. Evvela şunu belirtmem gerekiyor ki İslam temizliğe o kadar önem veriyor ki günde beş vakit Allah'ın huzuruna çıkarken abdestli bir şekilde, temizliğinin yapılmış olduğu bir şekilde huzuruna çıkmasını istiyor. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Tövbe aslında manevi temizliktir. Diğeri ise somut anlamda bildiğimiz beden, elbise ve kullandığımız eşyanın temizliği demektir. Yani bedenimizi temizledikten sonra bu sefer manen de temizlenmek için Allahu Teala'ya tövbe edeceğiz. Bu ikisini yapanı Allah sever. Allah severse Allah'ın vereceği mükafat büyük olur. Bu vesile ile bile kul cennete gidebilir, gidecektir inşallah. Allah'ın temi Allah'ın sevgisini kazanmak için temizlenmek mükemmel bir şey kıymetli kardeşlerim. Allah bakın bizden razı olması için kolay bir sebep. Bir insan temizliğine dikkat ettiği zaman, işini temiz yaptığı zaman Allahu Teala'nın sevgisini kazanıyor. Tabii ki müşrik, münafık Allah'ın sevgisini kazanır mı? Hayır. Bir mümin olarak bunu yaptığımız zaman Allah'ın izniyle cennete gireriz.
Hadis-i şerifler var bu konuda epey kardeşlerim. Allah temizdir, temiz olanı sever. Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Temizliği imandan, inançtan sayan başka bir din yoktur kıymetli kardeşlerim. Bu denli önemlidir. Namaz kılmadan önce yapmamız gereken şeyler vardır. Ön hazırlık. Şunu söyleyeyim. Anlattığımız konu size basit gelebilir. Ben bunları biliyorum diyebiliriz birçoğumuz. Yüzde doksanını bile bilsek, yüzde onunu bilmesek bu başka bir konuya benzemiyor. Dolayısıyla eksiğimiz fazladır demektir. Yüzde on bile fazla, yüzde beşini bile bilmiyorsak, buradan bilmediğimiz bir kelime bile çıkarsa bu büyük bir şey bizim için. Bu bir ilim olur. Çünkü namaz öncesi eksikler namaza da engeldir. Hatta Kur'an-ı Kerim okumanıza da engeldir. Mescide girmenize de engeldir. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz lazım. Temizlik için sol elimizi kullanıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bunu hem kendimiz hem de çocuklarımıza öğreterek yaşayalım. Çocuklarımıza göstererek yapalım. Nasıl ki yemek sağ elle yiyiliyorsa sol elle de temizlik yapılır. Bu alışkanlık haline gelmesi lazım. Bu karışmadığında ortak kullanım eşyalarına zarar gelmez. Bakın, içinde bulunduğumuz dönem, bu hastalık döneminde, bulaşıcı hastalık döneminde en önemli şeylerden birisi temizlik. Temizliğin başı da taharetlenme, temizlenme geliyor. Dolayısıyla sol elimizi kullandığımız zaman, eşyayı, temizliği de sağ elle yaptığımız zaman kimse zarar görmüyor. Bir ortak kullanım alanını düşünün. Bir kişi sağ elle kapıyı açıyor, sağ elle musluğu açıyor. E, temizliği ise sol elle yapıyor. Ardından musluğu sağ elle kapatıyor, tekrar kapıyı sağ elle açıyor. Gelip lavaboda elini yıkadığında sağ elini kullanıyor. Burada kaç kişi kullanırsa kullansın, musluk, kapı vesaire, sabun, bunlar kirlenir mi? Kirlenmez. Ama düşünün ki bunu rastgele yapan birisi şaşırmaz mı? Şaşırır. Dolayısıyla temizlik eline dikkat etmemiz gerekiyor.
Taharetlenme, temizlik iyi yapılması lazımdır. Çünkü Hanefi mezhebinde, mezhebimizde elin ayası, iç kısmı, avuç içi kadar necaset hakkı vardır. Bundan fazlası oldu mu namaza, ibadete engel olur. Kaldı ki bu bir ruhsat, yani bu kadar pisliğe müsaade var anlamı çıkıyor. Yani bu olmalıdır anlamı çıkmaz buradan. Dolayısıyla bir grama dahi, iğne ucuna dahi fırsat vermememiz gerekiyor. Guslün farzı üçtür kıymetli kardeşlerim. Evvela gusül abdesti alınmadan önce bedendeki normal temizlikler yapılması gerekiyor. Ardından gusül abdesti, namaz abdestini gusülden önce almak sünnettir. Normal namaz abdesti aldıktan sonra gusül abdesti ağza su vermek, burna su vermek, bir de tepeden tırnağa yıkanmak. Ağza güzelce su veriyoruz. Boğazımıza kadar gerekirse gargara yapıyoruz. Tabi oruç esnasında bunu yapmıyoruz. Bo- boğazımıza su kaçmayacak. Yani kazara kaçarsa orucumuz bozulur. Bir damla da kaçsa orucumuz bozulur kıymetli kardeşlerim. Ağza buruna su vermek, normal zaman için söylüyorum. Güzelce yıkamak. Ardından tepeden tırnağa. Tepeden tırnağa beden bir bütündür ama vesveseye kapılmamak için bir noktadan başlayıp ayağımıza kadar gelmemiz bizi daha düzgün, düzenli, her tarafın daha az bir su ile yıkanmasına e, vesile olur. Tabii israf için bir gün ayıracağız ama en fazla yapılan israf suda oluyor kıymetli kardeşlerim. Çünkü en çok kullandığımız şey sudur. Su israfı olduğunda musluğu çok açmaya elimiz alıştığı zaman bu günde defaatle kullanmak demektir. Abdest için beş vakit, öbür şeyler rastgele kullanımlar, öbür ihtiyaçlarımız için bir kişi ortalama on on beş defadan günlük su kullanıyor. Bu israfı yaptığı zaman, bu ömre yayıldığı zaman çok çok fazladır. Buna dikkat etmemiz lazım. Çocuğumuza bunu iyi öğretmemiz lazım. Bakın, bir gün değil, beş gün değil, ömür boyu sürecek bir şey. Hatta yedi yaşındaki bir çocuğa öğrettiğiniz zaman aslında siz ölümden sonrasına da hazırlık yapmış oluyorsunuz. Çünkü sizin çocuğunuz yarın sizin torununuza öğretecek bunu.
İyi de güzel de kötü de çirkin de silsile halinde devam eder kıymetli kardeşlerim. Buna dikkat etmemiz lazım. Silsile halinde devam eder. Ve kim, şu bir kuraldır. Kim güzel bir yol açarsa, güzel bir çığır açarsa ve o yoldan kaç kişi giderse baştakine, bunu icat eden ne sevap gelir gün be gün kardeşlerim. Ölse bile. Bakın bir adam düşünün. Çocuğuna israf etmemeyi öğretmiş suyu. Onun çocuğu büyümüş, kendi çocuğuna öğretmiş, devam etmiş. Bu arada yüzyıllar geçmiş, yüzyıllar geçse bile bu adamın amel defterine sevaplar yazılır. Bakın ne kadar kolay sevap kazanma yöntemi. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. İsraftan da uzak kalacağız. Çok su kullanmak iyi temizlik anlamına gelmiyor. Çok su kullanmak iyi temizlik, çok güzel temizlik anlamına gelmiyor. Düzgün kullanacağız. Düzgün kullandık mı az su ile güzel bir temizlik yapabiliriz kıymetli kardeşlerim. Gusül alırken de rastgele suyu o kadar fazla harcayamayız. Vesveseye kapılmayacağız. Tepeden tırnağa güzelce baştan başlayıp sağdan soldan devam edeceğiz. Ayaklarımıza, parmak uçlarımıza kadar hafif hafif gelecek. Bunu çok açıp israf etmeyeceğiz. Çocuklarımıza da öğreteceğiz. Guslün farzı ağza su vermek, buruna su vermek, tepeden tırnağa yıkanmak olmak üzere üç tanedir kardeşlerim. Bakın bu konuları aslında iyi dinlemek lazım. Biliyorum şu an bizi dinleyen kardeşlerim bu konuların birçoğunu biliyor. Ama gözden kaçan bir nokta, bir kelime bile varsa bu çok büyük kayıptır. Bunların e, yeri doldurulmaz. Eksik kabul edilmeyecek, edilemeyecek şeyler aslında bunlar. Namaz abdestinin de kıymetli kardeşlerim farzı dörttür. Hatta çocuklara öğretirken e, özellikle soruyorum şunu. Siz kulağınızı meshetmezseniz abdest olur mu? Veya başınızı meshetmezseniz, karışık bir şekilde soruyorum. Kıymetli kardeşlerim, şu bir gerçek. Bakın şu noktaya dikkat etmemiz lazım. Farzı farz bilmemiz gerekiyor. Bu bir şart.
Yani neyin farz olduğunu, neyin olmadığını bileceğiz. Yani namaz kılarken dört rekat öğlenin sünnetini de kılıyoruz ama farzını da kılıyoruz değil mi? Hangisine niyet ettiğimizi bileceğiz. Yani ben dört rekat namaz kıldım, bu öğle olsun diyor muyuz? Olmaz. Bir insan elini, yüzünü, ayağını, her tarafını yıkadı, başını meshetti. Ya şimdi ben abdest aldım sayılır desek olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bilerek, isteyerek yapacağız. Burada da neyin, abdestte de neyin farz olduğunu bileceğiz. Kulak meshetmek sünnettir. Yapmazsanız hafife alma anlamda demiyorum. Yine sevap az olmakla beraber abdest kabul olur. Ama baş meshi ihmal edildiği vakit abdest olmaz, namaz olmaz, ibadet olmaz. Bir de yanlış bilip hele yanlış da öğretirsek bu daha da kötü olur kardeşlerim. Buna dikkat etmemiz lazım. Abdestin farzı dörttür. Yüzü yıkamak, kolları dirseklerle, hatta şöyle diyelim, elleri dirseklerle beraber yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları yıkamak. Bu dördü farzdır. Sünnetleri çoktur abdestin kıymetli kardeşlerim. Euzu besmele çekmek, ağza su vermek, burna su vermek, başın tamamını meshetmek, kulakları meshetmek, enseyi meshetmek ve tertip halinde yapmak. Bunlar hepsi abdestin sünnetleridir. Gusül ve namaz abdesti kardeşlerim, bunlar hadesten taharet grubuna giriyor. Gerisini yarın devam edeceğiz inşallah. Bu konuda dikkatli olalım. Bunu takip edelim. Bakın hiçbir konuda bunu söylemedim. Özellikle abdest ve gusül konusunda, bu temizlik konusunda dikkatle takip edelim. Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Hayy alel felah. Hayy alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime âti Muhammeden el vesîlete vel fadîle ve'd-derecete rafî'e ve ba'athhu makâmen mahmûden illezî va'adteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartuk. Amin. Allah kabul eylesin.